Afyon'un dolmayı, filcan 25 liraya seç. Seç hayır. Biberler tatlı 25 liraya abi. Gel abi gel.
Acımız taze.
Gel abi. Acı tatlı, buyur abi buyur. Gel abi gel. Domatesler kaya kaya. Hadi abi buyur abi buyur.
Harika domates, ince kabuk, lezzetli domates var. Buyurun. Buyurun. Afiyetler olsun bu. Ağız tadıyla yiyeceğiz domates var. Buyurun. Evet, acımız taze abi, 25 liraya. Buyurun efendim, buyurun.
Buyurun, buyurun. Gel abi.
Yerli domates var, yerli domates var. Yerli.
Yanında, babaannesi yanında. Şeftali 30 lira 30. Harika 30.
25, patlıcan 20 lira. Alan yok, satan yok. Evet, başlıyor. Evet abi, 25 lira, 25. Hem iyisi hem güzeli dayı. 25, 25, 25.
Hadi gel, hadi gel, hadi
2 kilo arana 50 lira yaptı. Abi bana biri geldi 10 milyon. 10 milyon. Abi sarı patates 10 lira 10. Sarı patates 10 lira 10. Evet, evet, evet.
Buyurun buyurun, katmer gözlemeci buyurun. Afyon'un katmer gözlemesi buyurun. Haşhaşlı var, peynirli, patatesli, kıymalı. El açması bunlar, buyurun. El açması buyurun.